Şimdi bir başka yarışmacıyla beraberiz. Çok sevdiğim bu turda tanıştık. Gerçekten hayran olmamak mümkün değil Sabire abla.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Hoş geldin.
E, duygular karşılıklı. Ben de sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Cihan Balcı Turizmi daha e, çok alacağım bundan sonra.
Eksik olma. Memleket nere?
Trabzon.
Trabzon. Trabzon'un plaka numarası kaçtır?
altmış bir.
Diye soruyla başlamayacağız tabii.
Övmek gibi olmasın Trabzon.
<laughs> Allah razı olsun. Trabzon'a, Karadeniz'e tur yapıyoruz.
Trabzon şampiyon bu sene biliyorsunuz.
Kesinlikle. Beşiktaş olamıyorsa Trabzon olabilir. Endülüs hangi ülkededir?
İspanya.
İspanya. Tebrik ediyorum. İkinci soru. Dünyada üç tane kıtaları birbirine bağlayan boğaz vardır. İkisi ülkemizde, biri dışarıda. İsimleri ne?
Ülkemizdeki İstanbul ve Çanakkale Boğazı.
İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı,
Cebeli Tarık olsa gerek üçüncüsü de.
Cebeli Tarık. Bravo, tebrik ediyorum. Avrupa ile Afrika'yı. Güzel. Üçüncü sorum. Ebu'l Hasan Harakani'yi ziyaret ettik mi?
Evet, çok şükür.
Neredeydi?
Kars'ta.
Kars'ta. Kime bağlıydı?
Beyazıt-ı Bestami.
Beyazıt Bestami.
Cihan hocamızın sayesinde öğrendik bunu da.
Bistam. Bistam hangi ülkede şehir olarak? Bistam şehri hangi ülkede? Harakani'de, Bistam şehrinde bir ülke.
Ee, İran.
İran'da, tebrik ediyorum. Dördüncü soru. Kur'an-ı Kerim'de sıradan dördüncü soru. Fatih Sure. Fatiha, Bakara, Ali, dört, Nisa ne demektir?
Bakara, Ali İmran, Nisa. Kadın.
Kadın anlamına gelir. Ve son soru, bilirseniz kitabı kazanıyorsunuz, bilemezseniz kaybediyorsunuz. <laughs> Sivas'ta bir havaalanı desem, uçak yapımları ki
Evet, unutulmayacak bir insan. Nuri Demirbağ. Demir.
Demir, Demira, Demir Ağlar.
Demirağ. Nuri Demirağ.
Çok güzel. Tebrik ediyorum Sabire abla.
Çok teşekkür ederiz. Bu gezide bizi ihya ettiniz. Bilgilerinizle, her şeyinizle. Çok teşekkür ederiz.
Bunu saymayız. <laughs> Bir daha bekleriz.
İnşallah tekrarına, inşallah.
Kime selam ediyorsunuz?
Cümle ümmeti Muhammed'e hayırlı Ramazanlar olsun diyerek selam etmiş olayım.
Aleykümselam. Ümmeti Muhammed'e selam olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz biz.
Bir başka yarışmacıyla buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.